Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli öğrencilerim, bugünkü tefsir dersimizde Meryem Suresi on ikinci ayet-i kerimeden yirmi beşinci ayet-i celleye kadar inşallah tefsir ve irabı üzerinde duracağız. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Yahya huzil kitabe bi kuvve. Ey Yahya, kitaba kuvvetle ve ciddi bir şekilde sarıl. Bu ayette hazif vardır. Takdiri şöyledir. Yahya doyup doğup büyüyerek, büyüyerek kendisine emredilecek olgunluk çağına eriştiğinde Allah ona şöyle buyurdu. Ey Yahya, kitaba kuvvetli ve ciddi bir şekilde sarıl. Ve ateynâhül hükme sabiyya. Ona çocukluğundan itibaren hikmet ve akıl üstünlüğü verdik. Çocuklar Yahya Aleyhisselam'a bizimle gel oynayalım dediler. Onlara şöyle cevap verdi. Ben oynamak için yaratılmadım. Bir görüşe göre ona peygamberlik çocukluğunda verildi. Birinci görüş daha da tercihe şayandır. Biz ona daha ergenlik yaşına ermeden çocukluğundayken Allah'ın kitabını anlamayı nasip ettik. Ve hananen min ledünna ve zekate. Biz bunu onun ana babasına katımızdan büyük bir rahmet, kendisine de bir şefkat olsun ve onu kötü huylardan arındıralım diye yaptık. Ve kâne tekiyya, o Allah'ın takva sahibi salih bir kulu idi. Günah işlemeye asla yönelmedi. O tertemizdi, hiçbir günah da işlemedi. Ve berran bi valideyhi ve lem yekun cebbaran asiyya. Onu ana babasına itaatli kıldık. Onlara iyi davranıyordu. Rabbine karşı isyankar ve kibirli değildi. Ve selamun aleyhi yevme vülide ve yevme yevme vilüdü ve yevme yemutu ve yevme yub'asu hayya. Doğumundan tekrar diriltileceği zamana kadar, yani doğum gününe de, ölüm gününe de ve dirilip kabirden çıkarılacağı güne de Allah'ın selamı onun üzerine olsun. Yüce Allah, insanların son derece zayıf ve Allah'a muhtaç oldukları yerlerde Hazreti Yahya'yı selamladı.
Vezkür fil kitabı Meryem. Ey Muhammed, Allah'ın sonsuz gücünü gösteren enteresan Meryem kıssasını hatırla. Bu bölüm bu surenin ikinci kıssasıdır. Bu kıssa Yahya Aleyhisselam'ın doğumu kıssasından daha enteresandır. Çünkü bu olay kocasız bekar bir kızın doğum yapmasıdır. Böyle bir doğum ise kısır bir kadının yaşlı kocasından gebe kalıp doğum yapmasından daha enteresandır. İzin tebezet min ehliha mekanen şarkiyya. Zamanını Allah'a ibadete tahsis etmek için ailesinden ayrılıp da Beytül Makdis'in doğusunda bir yere çekildiğinde fettehazet min dunihim hicaba ve kendisiyle kavmi arasına bir perde görünmesine bir engel çekildiğinde feerselna ileyha ruhana, ona Cibril aleyhisselamı gönderdik. Fetemessele leha beşeran seviyya. Cebrail ona yaratılışı tam bir insan şeklinde göründü. Cebrail ona yüzü beyaz, saçları kıvırcık ve azaları düzgün bir şekilde geldi. Cebrail ona insan şeklinde göründü ki Meryem onun sözlerine alışsın ve ondan kaçmasın. Eğer ona melek şeklinde görünseydi mutlaka ondan kaçar ve sözünü dinleyemezdi. Onun bu derece güzel insan şeklindeki melekten Allah'a sığınmış olması onun iffetini, iffetli olduğunu göstermektedir. Galet inni e'udhu birrahmani minke in kunte takiyya. Meryem onu görünce ürperdi. Kendisine bir kötülük yapmak maksadıyla gelmiş olmasından korktu ve şöyle dedi. Ben senden Allah'a ve onun korumasına sığınırım. Bu şart cümlesinin mahzufudur. Takdiri şöyledir. Eğer takva sahibi biri isen beni bırak ve bana eziyet etme. Kâle innemâ ene rasûlü rabbike li ehebe leki gulâmen zekiyya. Cebrail aleyhisselam Meryem'de meydana gelen korkuyu gidermek için ona dedi ki ben Allah tarafından sana gönderilmiş bir melekten başkası değilim. Sana günahlardan arınmış bir oğul bağışlamam için gönderildim. Galet ennâ yekûnü li gulâm. Meryem nasıl benim oğlum olur? Hangi sınıfta sınıfla benim böyle bir çocuğum bulunur? Velem yemsesni beşerun velem ek ekü begiyya. Eşim yok ki çocuğum olsun, ben zinada etmedim. Gâle kezâliki gâle rabbuki huve aleyye heyyinün. Cebrail dedi ki durum böyledir. Her ne kadar senin eşin olmasa da Rabbin senin oğlan çocuğunun olmasına hükmetmiştir. Şüphesiz bu Allah için kolay ve basittir.
Ve lenec'alehu ayeten linnâsi ve rahmeten minna. Onun gelişi insanlara bizim harikulade kudretimizi göstermesi ve peygamber olarak gönderilişi de onlara bir rahmet olması içindir. Onlar onun irşadıyla doğru yolu bulurlar. Ve kâne emran makziyya. Onun varlığına, dünyaya geleceğine önceden hükmedilmiştir. Bu ne değişir ne de tebeddül eder. Çünkü bu önceden Allah'ın ezeli ilminde mevcuttur. Fehamelethu fentebezet bihi mekanen kasiyya. Cebrail ile Bakire Meryem arasındaki konuşma sona erdi. Cebrail Hazreti Meryem'in gömleğinin yakasından üfledi. Üfürük Meryem'in içine girdi. Bundan hamile kaldı ve ayrılıp uzak bir yere gitti. Buna göre ayetin manası şöyle olur. Meryem çocuğa hamile kaldı ve eşi olmadığı halde çocuk doğurmasından dolayı ailesinin kendisini ayıplamasından korktuğu için çocuk karnında olduğu halde onlardan ayrılıp uzak bir yere gitti. فَاَجَاءَهَا الْمَخَازُ اِلَى جِذْعِ النَّخْلَةِ. Doğum sancısı onu kuru bir hurma ağacının ağacına sığınmaya zorladı ki doğum anında o ağaca dayansın. Galet ya leyteni mittu qablu hâzâ ve kuntu nesyen mensiyya. Meryem dedi ki keşke bundan önce ölmüş, anılmayan ve bilinmeyen basit bir şey haline gelmiş olsaydım. Meryem doğacak bu çocukla imtihan edilip deneneceğini anladı. Dolayısıyla ölümü temenni etti. Çünkü o vereceği haberde insanların kendisinin doğruluğunu kabul etmeyeceklerini anlamıştı. Daha önce kavminin yanında takva sahibi bir ibadet ehliyken şimdi zina eden fasık bir kadın durumuna düşüyordu. İşte söylediklerini bundan dolayı söyledi. فَنَادَاهَا مِنْ تَحْتِهَا اَلَّا تَحْزَنِي. Melek yani Cebrail hurma ağacının altından ona bu işe üzülme diyerek seslendi. قَدْ جَعَلَ رَبُّكِ تَحْتَكِ سَرِيًّا. Rabbin senin için önünde akmakta olan küçük bir ark meydana getirdi. Cebrail aleyhisselam ayağını yere vurdu. Buradan tatlı su fışkırıp arkta akmaya başladı. Ve hüzzi ileyki bi ciz'in nahleti. Kuru hurma ağacını kendine doğru silkele. Tüsakit aleyki rutaben ceniyya. Üzerine taze, lezzetli ve olgun hurma dökülsün.
Melek ona kuru hurma ağacını silkelemesini emretti ki, akta akan tatlı su mucizesini gördükten sonra kurumuş hurma ağacına hayat verme hususundaki diğer bir mucizeyi de görsün. Bunlar Meryem'in acılarının dinmesi ve bunların kendisine Allah tarafından bir ikram olduğunu bilmesi içindir diyoruz bu sayfadaki ayet-i cellelerde. Şimdi aynı sayfanın irabı üzerinde duruyoruz inşallah. Ya nida, Yahya münada. Münadanın üslubu merfu takdiran, çünkü özel isim olarak gelmiştir. Huz burada emir fiil. Sükun üzerine mebni, faili vücube müstetir, ente. El kitabe mef'ulü bis sarih mansup, bi kuvvetin ise mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansup. Ve ateynâhü ve istiknafiye ateyna mazi fiil. Sükun üzerine mebni na zamir muttasıl mermi fi mahalli raf fail hü zamir muttasıl mermi fi mahalli nas mef'ulü bis sarih. El hükme mef'ulü bis sarih mansup. Ee, evet, sabiyen ise hal mansup nasb alameti fetha. Ve hananen e, matuf min ledünna e, evet min harfi cer ledün e, muzaf na muzaf ileyh bu mef'ulü bi gayri sarih ve zekaten o da onun üzerine matuf. Ve kâne tegiyya vav atıf kâne mazi fiil nakıs olduğu için müstetir olan hüve kânenin ismi mahallen merfu tagiyen haberi mansup. Ve berran bi valideyhi berran matuf bi valideyhi mef'ulü bi gayri sarih muzaf muzaf ileyh. Velem yekün dediğimiz zamanda vav atıf lem cezmedatı yekün muzari fiil e, nakıs olduğu için hüve onun ismi. E, evet e, cebbaran ise haberi mansup nasb alameti fetha. Asiyen ise ikinci haber e, yine mansup nasb alameti fetha. Ve selamün aleyhi'deki vav atıf selamün müpteda aleyhi şibcimde olarak haber mahallen merfu. Yevme vülide yevme e, mef'ul bisarih vülide mazi meçhul e, naibi faili müstetir hüve ve yevme yemutü ve e, atıf yevme mef'ul bisarih yemutü yine muzari fiil e, faili müstetir hüve ve yevme yub'aysu vav yine matuf mef'ul bisarih bunlar. Yub'aysu muzari meçhul naib faili müstetir hüve. Hayyen o da hal mansup.
Vezkür vav istinafiye üzkür emir fiil sükun üzere mebni fail vücube müstetir ente fil kitabı mef'ulü bi gayri sarih Meryem'e mef'ulü bi sarih. İzin tebezet dediğimiz zaman iz zaman zarfı, intebezet mazi fiil, kendisi fetha üzere mebni tatayı tehnis, faili müstetir hiye min ehliha mef'ulü bi gayri sarih mekanen mef'ulü bi sarih şarkıyen onun sıfatı mansup. Fettehazet fe atıf ittehazet mazi fiil fetha üzere mebni tatayı tehnis faili müstetir hiye min dunihim mef'ulü bi gayri sarih muzaf muzafley hicaben mef'ulü bi sarih mansup. Fe atıf erselna mazi fiil sükun üzere mebni nazamir muttasım mermi fi mahal rafail ileyha mef'ulü bi gayri sarih mahallen mansup ruhana mef'ulü bi sarih muzaf muzafley fetemessele fe atıf temessele mazi fiil faili müstetir hüve reha mef'ul bi gayri sarih beşeran hal mansup seviyen sıfat halin sıfatı mansup. Galet mazi fiil fetha üzere mebni tatayı tehnis fail müstetir hiye inni innehu müşebbehe ye zamir mutasım mermi fi mahalli nasb inen ismi e'udü e, muzari fiil e, faili vücuben müstetir ene ile beraber innen haberi mahallen merfu bir rahmani mef'ul bi gayri sarih minke mef'ul bi gayri sarih in şart edatı künte mazi fiil nakıs te kânenin ismi mahallen merfu takiyen kânenin haberi mansup nasb alameti fethah. Kale mazi fiil innema kâfel mükafe la mahalle leha minel irab ene zamir munfasıl mebni fi mahalle raf mübteda Rasulü haber merfu muzaf Rabbi muzaf ile Rabbi muzaf ki muzafin ile. Li ehebe'deki e, lam e, lam-ı talil ehebe fiili muzari faili vücube müstetir ene lam-ı talilden dolayı mansup nasb alameti fetha leki mef'ulü bih gayri sarih ulamen mef'ulü bih sarih mansup zekiyen onun sıfatı mansup nasb alameti fetha. Galet mazi fiil fetha üzere mebni tatayı tehnis faili müstetir hiye enna istifham ismi ve mahallen mansup hal yekûnü fiil muzari nakıs olduğu için li şibi cümlesi yekûnünün haberi mukaddem mahallen mansup gulamün muakhar ismi merfu alameti damme ve lem yemsesni vavu burada vavu haliye lem e, cezmedatı yemses e, fiil muzari lem ile mezum nun nun vikaye ye mef'ul bisarih mahallen mansup e, evet beşerun onun faili merfu. Evet.
E, Velem ekü dediğimiz zaman da vav atıf lem yine cezmedatı ekü yine muzari fiil faili mücübe müstetir ene bagiyen ise e, ekü'nün nesidir? Haberidir. Çünkü ekü yine e, e, nedir? Nakıstır. E, o zaman e, buradaki eküdeki e, evet ismi e, nedir? E, ene. İsmi ene, bagiyen de onun haberi. E, velem yemsesni beşer cümlesi e, e, yekûnünün nesidir? Mahallen masup haberidir. Gâle kezâlike, gâle mazi fiil, fetacere mebni, fail müstetir ve kezâliki ise haberdir e, ve bunun müptedası e, mahsuftur. Yani şöyle takdir edebiliriz. El emru kezaliki. İş böylecedir anlamındadır. Dolayısıyla e, müptedası mahsuf e, haberdir. Gâle mazi fiil, Rabbü ki dediğimiz zaman da Rabbü gâlenin faili, muzaf ki muzaf ileyh, hüve müpteda, mahallen merfu, aleyye e, evet e, heyyinünün e, önüne geçmiş olan e, mamül, heyyinün e, hüvenin haberi merfu. Ve linec'alehu dediğimiz zaman da e, vav atıf lam lamı talil nec'ale muzari fiil e, lam talilden dolayı kendisi masup fail vücube müstetir nahnü hü mef'ulu bisarih mahallen masup ayeten mef'ulu bisarih masup linnasi mef'ulu bi gayri sarih mahallen masup ve rahmeten e, evet e, ayeten üzerine matuf minna mef'ulu bi gayri sarih ve kâne emran maksiyya dediğimiz zaman da e, vav atıf kâne burada mazi fiil e, nakıs olduğu için hüve kânenin ismi emran haberi maksiyen onun sıfatıdır. Fehameletü'deki f'ye baktığımız zaman da atıf hamelet e, mazi fiil e, fetacere mebni tatay teknis faili müstetir hiye hü mef'ul bisarih mahallen masup fentebedet fe atıf intebedet yine mazi fiil fetacere mebni tatay teknis faili müstetir hiye bihi mef'ul bi gayri sarih mekanen mef'ul bi sarih masup kasiyen onun sıfatı masup nasb alameti fetha. Fe eca eha dediğimiz zaman fe atıf ecae mazi fiil ha mef'ul bi sarih mahallen masup el mehalu fail merfu raf alameti damme bi fiili ecae İlâ ciz'in mef'ul bi gayri sarih en nahleti e, muzafın ileyh. İlâ ciz'in nahleti çünkü ciz'i muzaf en nahleti muzafın ileyh. Galet e, mazi fiil fetacere mebni tatayı tehnis faili müstetir hiye ya nida leyteni dediğimiz zamanda E, evet, leyte e, nasb edatı e, nun nun vikeye zamir muttasil mebniyin fi efendim mahalli nasb leytenin nesidir? İsmidir. Mittü e, mazi fiil e, evet. Kable zaman zarfı hada kable muzaf haza muzaf ile e, ve atıf küntü yine kâne mazi fiil sükun mebni tü kânenin ismi nesyen haberi mensiyen onun sıfatı masup nasb alameti fetha. Fenadaha fe atıf nada mazi fiil e, kendisinin faili müstetir hüve ha mef'ul bi sarih mahallen masup min tahtiha mef'ul bi gayri sarih muzaf muzaf ella en veladan oluşmuştur. En nasb edatı la nehi ve cezm edatı tahsen e, muzari fiil e, en ile kendisi nedir? E, e, nehi edatından dolayı e, mezum e, evet nun nun vikaye e, ni orada nedir? Faildir. Kad tahkik edatı ceale mazi fiil mazi fiil fetha üzere mebni Rabbi onun faili muzaf ki muzaf ile mahallen mecrur tahtiki e, zaman zarfı e, seriyen e, mef'ul bisarih masup. Ve hüzzi vav atı hüzzi emir fiil e, e, faili e, nedir? Buradaki y'dir. E, müennes olduğu için. İle iki mef'ul bi gayri sarih İciz'in mef'ul bi gayri sarih mahallen mansup en nakleti ciz'i muzaf en nakleti muzaf ile tüsakit e, muzari fiil cevapta geldiği için kendisi meczum e, aleyke e, mef'ul bi gayri sarih rutamen e, rutaben mef'ul bi sarih e, ceniyen ise onun sıfatıdır diyoruz ve bugünkü dersimizi bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ma'asselam ilelliga inşallah.